Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Allah bir kuluna hayır murat ederse, onu severse, onu istimal eder buyurdu. Sahabe, Ya Resulallah, onu nasıl istimal eder diye sorunca, onu ölümünden önce salih ameller, Allah'ın sevdiği işler yapmaya muvaffak kılar diye cevap verdi. Bir kişi niyeti, ihlası, iyi bir davranışı gibi Allah'ın rızasına uygun şeyler ile kendisi hakkında Allah'ın hayır murat etmesine vesile olabilir. Bu durumda Allahu Teala onu hayra yönlendirir, hayırlı ameller yapmaya muvaffak kılar ve bu hal üzereyken onu berzah, kabir alemine gönderir. Katade İbn-i Numan radıyallahu anh anlatıyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Allah bir kulu sevdi mi onu dünyadan korur. Tıpkı sizden birinin hastasına suyu yasaklaması gibi. Allahu Teala'nın sevdiği kulu dünyadan koruması demek, kulla dünya arasına girerek kulu dünyevi şehvetlerden, dünyevi nimetlerden uzak tutması, dünyanın aldatıcı güzellikleriyle kirlenmesine mani olarak kalbinin onlarla ve onların sevgisiyle kirlenmesini önlemesidir. Suyun yasaklanması, hastanın şifaya kavuşması için perhiz ettirilmesidir. Zira bazı hastalara su zararlıdır. Onun sıhhate kavuşması için verilmez veya asgari nispette verilir. Allah bir kimseye hayır murat eder ve onu dinde fakih kılarsa, en büyük nimetine mazhar etmiş olur. Böylece kişi dinin her konusunda anlayış sahibi olacaktır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Allah kimin için hayır dilerse, onu dinde anlayış sahibi kılar. Ben yalnızca taksim eden bir kişiyim. Veren Allah'tır. Allah'ın emri gelinceye, kıyamet kopuncaya kadar bu ümmet Allah'ın emri üzere kalacak, muhalefet edenler onlara zarar veremeyeceklerdir. Allah'ın sevdiği kullarına verdiği sıkıntının amacı, onları saptıracak olan nefsani arzu ve isteklerden uzak tutmaktır. Allah hiçbir zaman kulunun kaldıramayacağı bir yükü yüklemez. Allah hiç kimseye gücünün üstünde bir yükümlülük vermez. Mealindeki ayette bu gerçeğin altı çizilmiştir.
Kur'an'a iman eden bu gerçeğe de iman etmek zorundadır. Allah tarafından insana verilen sabır kuvveti, mevcut sıkıntıya kafi gelecek bir dayanma güç potansiyeline sahiptir. Fakat bu insanlar bu sabrı yanlış kullanıp suistimal ettiklerinden ötürü bazen sabırları tükenir ve kişi bu yanlış kullanım hatası sonucu olarak dayanma gücünü kaybeder. Bu konuyu özetleyen Bediüzzaman Hazretlerinin şu ifadeleri konumuza ışık tutmaktadır. Birinci Harbi Umumi'nin birinci senesinde Erzurum'da mübarek bir zat müthiş bir hastalığa giriftar olmuştu. Yanına gittim, bana dedi ki, yüz gecedir ben başımı yastığa koyup yatamadım diye acı bir şikayette bulundu. Ben çok acıdım, birden hatırıma geldi ve dedim ki, kardeşim, geçmiş sıkıntılı yüz günün şimdi sürurlu yüz gün hükmündedir. Onları düşünüp şekva etme, onlara bakıp şükret. Gelecek günler ise madem daha gelmemişler, Rabbin olan Rahmanür Rahim'in rahmetine itimat edip dövülmeden ağlama. Hiçten korkma ve Adem'e vücut rengi verme. Bu saate düşün. Sendeki sabır kuvveti bu saate kafi gelir. Divane bir kumandan gibi yapma ki, sol cenah düşman kuvveti onun sağ cenahına iltihak edip ona taze bir kuvvet olduğu halde, sol cenahındaki düşmanın sağ cenahı daha gelmediği vakitte, o tutar merkez kuvvetini sağa sola dağıtıp, merkezi zayıf bırakıp, düşman etna az bir kuvvetle merkezi harap eder. Dedim ki, kardeşim, sen bunun gibi yapma. Bütün kuvvetini bu saate karşı tahşit et, rahmeti ilahiyeyi ve mükafatı uhreviyeyi ve fani ve kısa ömrünü uzun ve baki bir surete çevirdiğini düşün. Bu acı şekva yerinde ferahlı bir şükret. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Allahu Teala Hazretleri şöyle ferman buyurdu.
Kim benim veli kuluma düşmanlık ederse ben de ona harp ilan ederim. Kulumu bana yaklaştıran şeyler arasında en çok hoşuma gideni, ona farz kıldığım aynı veya kifaye şeyleri eda etmesidir. Kulum bana nafile ibadetlerle yaklaşmaya devam eder, sonunda sevgime erer. Onu bir sevdim mi artık ben onun işittiği kulağı, gördüğü gözü, tuttuğu eli, yürüdüğü ayağı, aklettiği kalbi, konuştuğu dili olurum. Benden bir şey isteyince onu veririm. Benden sığınma talep etti mi onu himayeme alır korurum. Ben yapacağım bir şeyde mümin kulumun ruhunu kabzetmedeki tereddüdüm kadar hiç tereddüte düşmedim. O ölümü sevmez, ben de onun sevmediği şeyi sevmem. Kulları Allah'a yaklaştıran şey, samimi bir iman ve Allah'ın emir ve yasaklarına riayet etmektir. İslam'da imandan sonra en büyük mesele namazdır. Namazda da en önemli olan huzuru kalp ve tadil erkandır. Hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kulun Rabbine en yakın olduğu hal secde halidir diye buyurmuştur. Beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Bana şükredin, nankörlerden olmayın. Mealindeki ayetten anlaşılıyor ki, kim Allah'ı severse Allah da onu sever. Kim Allah'a gücü yettiği nispette saygılı olsa ve bu saygısını itaat ederek gösterse, Allah'ın sevgisini ve takdirini kazanır.